Turizm yatırımlarının merkezi bu yılda Antalya. Türkiye'de yapılmakta olan ve proje halindeki yatırımların merkezi bu senede Antalya oldu. Yılın ilk iki aylık döneminde alınan yatırım teşvik belgelerine göre en fazla yatırım yapılacak olan iller arasında Antalya birinci sırada. Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Araştırma Geliştirme Biriminin derlediği verilere göre iki aylık zamanda toplam yatırım bütçesinin yüzde otuz sekizi, oluşturulacak istihdamın yüzde otuz dokuzu ve üretilecek yatak kapasitesinin yüzde otuz beşi Antalya ilinde toplanıyor. Türkiye'de Ocak-Şubat döneminde alınan ve komple yeni yatırımları öngören projelerle beş yüz on iki milyon Türk liralık bir harcamada bulunulacak. Bu yeni yatırımlarla iki bin dolayında yeni istihdam, sekiz bin beş yüz on yedi yeni yatak üretilecek. Verilere göre yeni yatırımlarda ilk sırayı üç ve dört yıldızlı tesisler alırken onları beş yıldızlı otellerle butik tesisler takip etti. Üretilecek toplam yatak kapasitesinin yüzde elli ikisi dört yıldızlı, yüzde yirmi yedisi de beş yıldızlı tesislerde bulunacak. üç yıldızlı tesislerde yüzde on yedi dolayında paya sahip olacak. Dünya turizm geliri bir buçuk trilyon dolara yükseldi. iki bin on dört yılında dünya genelinde seyahat eden ve geceleme yapan bir milyar yüz otuz beş milyon kişi bir trilyon iki yüz kırk beş milyar dolarlık seyahat harcamasında bulundu. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü tarafından açıklanan verilere göre iki bin on üçte bir trilyon yüz doksan yedi milyar dolar olan gelir, iki bin on dörtte yüzde üç virgül yedi artarak bir trilyon iki yüz kırk beş milyar dolara yükseldi. Seyahat edenlerin konaklama, yiyecek, içecek, eğlence, alışveriş ve diğer mal ve hizmetlere yaptığı harcamalara iki yüz yirmi bir milyar dolarlık uluslararası yolcu taşımacılığı da eklendiğinde dünyada turizm sayesinde ulaşılan ciro da bir buçuk trilyon dolara çıkıyor. En büyük pazar konumunda bulunan ve harcamaların yüzde kırk birini yapan Avrupa'da yapılan ciro beş yüz dokuz milyar dolara çıkarken Asya ve Pasifik bölgesi üç yüz yetmiş altı virgül dokuz milyar dolarla pazardan yüzde otuz dolayında pay aldı. Amerika bölgesi ise iki yüz yetmiş dört milyar dolarlık gelirle pazarın yüzde yirmi ikisini oluşturdu. Harcamaların yüzde dördü Orta Doğu, yüzde üçü de Afrika ülkelerinde gerçekleşti. iki bin on dört yılında dünya genelindeki seyahatlerinde en fazla harcama yapan ülkeler arasında ilk sırayı Çin alırken, İngiltere ilk defa en çok harcayan on ülke arasına girdi. Turizmden elde edilen gelir açısındansa Çin elli yedi milyar dolarla beşinci sıradan üçüncü sıraya çıktı. İlk sıradaki A B D yüz yetmiş yedi milyar dolar, İspanya ise altmış beş milyar dolar gelir elde etti. İngiltere ise kırk beş milyar dolarla iki basamak yükselerek yedinci olurken bu ülkeleri Fransa, Macao, İtalya, Almanya, Tayland ve Hong Kong takip etti.
Kur artışı sağlık turizmine yaradı. Türkiye'deki kur artışı yabancı turistin işine yaradı. Özellikle saç ekimi, liposuction ve kanser tedavisi için Türkiye'ye gelen turist sayısında yüzde yirmi artış oldu. Türkiye son yıllarda sağlık turizminde payını artırırken ülkede yaşanan kur artışı sektöre pozitif yansıdı. Özellikle büyük şehirlerdeki özel hastanelerden alınan bilgiye göre rezervasyon yaptıranların oranında yüzde on ila yirmi arasında artış var. Dünya Turizm Organizasyonu'nun son rakamlarına göre sağlık turizmi için Türkiye'ye gelen yüz seksen sekiz bin doksan beş turist sadece saç ekimi, liposuction ve kanser tedavisi için ülkeye giriş yaptı. TÜİK verilerine göre sağlık turizmi için Türkiye'ye gelenlerin sayısı dört yüz on dört bini geçti. iki bin on dördün ilk yarısında Türkiye'de sağlık turizmine harcanan rakam yüz altmış iki bin dört yüz kırk beş doları buluyor. Sektör oyuncuları bu rakamın yılın ilk altı ayında iki yüz bin doları bulacağını belirtiyor. Her yıl Türkiye'yi ziyaret eden yaklaşık otuz beş milyon turistin kabaca beş yüz bini sağlık amacıyla Türkiye'ye geliyor. Tıbbi tedavi ve ameliyat amacıyla Türkiye'ye gelen herhangi bir hasta, seyahat ve hastane dışı masrafları hariç sadece tıbbi müdahale için üç bin beş yüz ila otuz beş bin dolar arasında harcama yapıyor. Bu rakam operasyonun büyüklüğüne göre artıyor. Bulgaristan'ın hedefinde bir nokta iki milyon Türk turist var. Turizmden elde ettiği geliri ve ziyaretçi sayısını artırmak isteyen Bulgaristan, Türk turiste yöneldi. sekiz milyon turistin geldiği ülkenin bu yılki hedefi bir nokta iki milyon Türk turist. Vize kolaylığı getiren ve alternatif turizm çeşitliliğini de sunan Bulgaristan, Türk yatırımcılar için de teşvikler sunacak. Türkiye'den Balkan ülkelerine turistik amaçlı gidenlerin sayısında son yıllarda yoğun bir artış yaşanıyor. Geçen yıl yaklaşık bir nokta yedi milyon Türk, Makedonya, Bulgaristan, Bosna, Karadağ ve Hırvatistan'ı ziyaret etti. Balkan ülkeleri arasında bu artışı en iyi değerlendirmek isteyen ülke ise Bulgaristan. yedi nokta üç milyon nüfusa sahip Bulgaristan'a yılda ortalama sekiz milyon turist geliyor. Geçen yıl altı yüz yirmi bir bin Türk turisti ağırlayan Bulgaristan'ın bu yılki hedefi ise bir nokta iki milyon. Turizm firmalarına göre turizm alanında daha hızlı atılımlar gerçekleştirmek için Ekonomi ve Turizm Bakanlığı'nın birbirinden ayıran ve vize verme süresini iki güne kadar çeken Bulgaristan bu hedefini gerçekleştirebilir.